Daha önce de söylediğim gibi, azaları ve tüm bedeni ben yönetirim. Benim sevdiğimi seyretmeyi sever gözler, benim sevdiğimi söyler diller. Beni dinler ayaklar, eller. Bütün uzuvlar hem alışkındır hem de memnundurlar zaten kalbe itaat etmekten. Ben bir şeye inanıyorsam onlar benim inandığıma inanırlar, bağlanırlar. Mesela Kur'an'a, İslam'a inanıyorsam beden Kur'an'a uymak zorunda. İslam'ın prensiplerini takip etmek mecburiyetindedir. Daha doğrusu onlar seve seve, aşkla yaparlar bunu zaten. Şimdi genç bir kalp düşünün. Allah'ın var olduğunu bilen, ona inanan bir genç ve bir kalp. İçinde Muhammedi aşkın nurları ışıl ışıl. Kur'an-ı Kerim hakkında elbette Allah'ın hükmüdür, kelamı sözüdür diye inanan, İslam'ın hak din olduğunu tüm dünyaya haykırmaya hazır, imanı capcanlı genç bir kalp hayal edin. Kur'an'a inandığı için ahiretin muhakkak yaşanacak bir hayat olduğunda şüphesi olmayan bahadır bir genç getirin gözünüzün önüne. Heyt be! Sanki Halid bin Velid. Böylesine müthiş kuvvetli vasıflar bir yürekte toplanmış, tebrikler. Düşünün şimdi, ne kadar takva, ne kadar ibadet ehli olur bu kişi. En mutlu olduğu an, namaz kıldığı an olur mesela, öyle değil mi? Ya da öyle olması beklenir. Çünkü bedeni yöneten kalpse eğer ve kalpte de bu itikat ve inanış hakimse, imana ve İslam'a tutkunsa bedenin de böyle ibadete yönelici olması, bağlanması, hatta mecbur kalması icap eder. Zira lokomotif öne çektiği halde vagonlar arkaya gidebilir mi hiç? Bu hiç mümkün mü? Lokomotif nereye, vagonlar oraya. Kalp nereye, beden oraya. Öyle değil mi? Ancak inanılmaz bir vaziyet, imkansız bir sonuç, akla sığmaz bir netice var tam orta yerde. Bu harika duygulara sahip genç arkadaş, evet bu genç, ne ilginçtir ki Kur'an'a olan samimi imanına, kalbindeki Muhammedi nura rağmen sanki tüm inanç ve imanını bir tarafa bırakarak her gün Allah'ın emri fermanını yırtıp parçalıyor.
Allahu
Defalarca tekrarlanan ezan-ı Muhammedi davetine icabet etmek şöyle dursun, hiç aldırış etmiyor. Her ne zaman ve nerede çıksa önüne İslam'ın en büyük kalesi olan namaz, yıkıp geçiyor, sanki inanmıyormuş gibi.
حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Dur şimdi biraz. Böyle bir şey gerçekten olabilir mi? Mümkün olabilir mi bu? Burada kocaman bir sorun var. Hem de çok ilginç bir sorun. Hani Allah'a inanıyordu? Hani kalbi şüphesiz bağlıydı? Hani Hazreti Resulullah'a aşıktı? Yani kalbin itikadı, imanı bu kadar coşkun ve taze olduğu halde neden bedende itaat yok? Hani lokomotif öne çekince vagonlar tersine gidemezdi? Hani beden kalbin talimatına göre hareket ederdi? İlginç bir ilginç ve kocaman bir sorun bu. Dev gibi bir zıtlık. Ayakların biri öne, diğeri arkaya doğru yürüyor gibi bir şey. İlginç mi ilginç bir durum bu durum. Kalpte Allah'a iman var ama ibadet yok. Peygambere sevgi var ama itaat yok. Kalpte iman var ama secde yok. Kur'an'ı tasdik var ama hayatında yetkisi yok. Bu nasıl bir durum böyle? Evet, bu enteresan olayı uzun süre, belki on beş yıl bizzat araştırıp inceledim. Birinci ağızlardan sorup soruşturdum. Hem bu halde yaşayan kalp ve beden sahipleriyle hem de bu hale ışık tutacak başta Kur'an ve sünnetle de diğer kaynaklarda uzun uzun müzakere ve mütalaa yaptım. Ve meselenin özünü, sorunun asıl kaynağını net bir şekilde tespit ettim. Ve yakinen anladım ki kesinlikle ama kesinlikle bu kişiler bilmiyor. Bu kişi bilmiyor. Kesinlikle bu davranışının ve takındığı tavrın ne anlama geldiğini bilmiyor. Namaza sırt döndüğü zaman Allah'a sırt döndüğünü, namazı yıktığı vakit dinini de yıktığını fark etmiyor. Namaza küskün oldukça Muhammed Mustafa'nın da kendisine küskün olduğunu bilmiyor. Hiç bilmiyor.
Namazı ilk defa terk edenin iblis olduğunun ve namazsız geçen günleriyle iblisin işini yürüttüğünün asla farkında değil. Kur'an namazı terk edenler için ne diyor? Onu da hiç duymamış. Bu kalp Kur'an'a inanıyor ama namazın Kur'an'da ne derece önemsendiğini bilmiyor. Evet, İslam'a bağlı ama namazın İslam'daki yerini henüz öğrenememiş. Allah'a karşı gayet saygılı ama namazı terk etmekle Allah'ı en büyük saygısızlığı yaptığının bilincinde değil. Maalesef işte bu yüzden kalp bedeni namaza sevk etmiyor. Evet, işte tam da bu yüzden, yani önemini bilmediğinden namazı terk edebiliyor. İşte tam da bu yüzden. Keşke, keşke bunu bilseydi ve anlasaydı. Keşke öğrenseydi gizli gerçekleri. O zaman durum hiç öyle olur muydu? Zannetmem.